Aslen doğma büyüme Sakarya Hendekliyim. Karadeniz kökenli bir bireyim. Diyarbakır'da dokuz senedir yaşıyorum. Eşimin görev amacıyla geldiğimiz, yerleştiğimiz Diyarbakır'da muhtar seçildim. Bu dönem ilk dönemim. Bir yıldır muhtarım. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ee, biz yedi kadın, dört ilçe olmak üzere e, Diyarbakır'ı yönetiyoruz diyelim. Biz Diyarbakır'da yedi kadın muhtar olarak bize gelen e, vatandaşlarımızın çoğu da kadın. Kadınlar bize geldiklerinde sorunlarını daha kolay dile getiriyorlar. Gerek iş imkanı, gerek e, gıda yardımı, gerek başka sorunlar e, bize daha kolay anlatıyorlar. Sorunlarını dile getiriyorlar, yardımlarını istiyorlar. Bizimle normal sohbet edebiliyorlar. Biz onlara hem psikolog oluyoruz, hem arkadaş oluyoruz, hem birer muhtar oluyoruz. Hepsi içerisinde onlarla beraber çalışmaya çalışıyoruz. Biz de kadınlarımızı güçlü, güzel bir yere getirmeye de çalışıyoruz. Onlara iş imkanı sağlayarak ayaklarının üzerlerinde dursunlar istiyoruz. Ekonomik güçlerini kendileri sağlasın istiyoruz. Yaşlı amcalarımız da geliyor, gençlerimiz de geliyor. Gençler özellikle iş için çok fazla geliyor. Yaşlı amcalar bazen geliyorlar, kendilerini evlendirmek istiyorlar. Evlenmek istediklerimizi de dile getiriyorlar. Biz yedi kadın muhtar en az ayda bir ya da iki kere toplaşıyoruz. Hem mahallemizdeki sorunları birbirimize anlatarak çözüm üretmeye iştirak ediyoruz. Çözüm üretmeye çalışıyoruz bununla beraberinde. E, iş adamlarına gidip mahallemizdeki ihtiyaç sahiplerine yardım almaya çalışıyoruz. Gerekli partilerimiz olsun, S T K'larımız olsun, kurumlarımız olsun gezerek hem sorunları dile getiriyoruz hem de güçlü kadınlar olaraktan onlara örnek olmaya çalışıyoruz. Bütün kadınlarımız güçlüdür. Güçlü olduklarını asla unutmasınlar. Hepsi ayaklarının üzerinde durabilecek çalışkan kadınlar. Unutmasın ki kadın her zaman her şeyi yapar.